Kimdir en büyük devrimci? Silah tutan mı, slogan atan mı, sokaklara dökülen mi? Hayır. En büyük devrimci sevgidir. En büyük devrimci dürüstlüktür, iyi ahlaktır, temiz vicdandır. Eğer ki aşk dolu, sevgi dolu bir kalbin varsa, insanlara merhametle yaklaşıyorsan, aileni kimseye muhtaç etmeden alın terinle helalinden kazanıyorsan, eğer ki kimsenin hakkını yemiyor, kimseyi kandırmıyor, çalmadan çırpmadan yaşıyorsan, hiçbir canlıya zarar vermiyor, hayvanları seviyor, doğayı koruyorsan, eğer ki çevreyi kirletmiyor, yere çöp atmıyor, ağaçları kesmiyor, ormanları yakmıyor, güzelliği çoğaltıyorsan ve sorumluluğunun farkındaysan, bilinçli yaşıyorsan, kendinle, insanlıkla, doğayla barışıksan, sen en büyük devrimcisin. Çünkü gerçek devrim insanın yüreğinde başlar. Dünya önce içimizde değişir ve unutma, bazı devrimler sessiz olur ama etkisi yüzyıllar sürer.